Abi haklılar, boru değil yani, salgın bu.
Vallahi küt diye gidersin.
Bir de ilacı bulamadın mı?
Bittin bittin. Birinin yanında bir kere hapşırmasına bakar.
Ah! Oğlum ne yaptın lan? Oğlum ocağımı mı söndürdün yoksa benim? Oğlum bak ne? Bak. Ciddi soruyorum. Gerçekten mi yaptın, yalandan mı yapıyorsun şu anda?
Abi bilemezsin ki, sonuçta mukadderat bu. Allah'tan gelene eyvallah diyeceksin yani.
Allah'tan filan gelmedi oğlum, senden geldi pislik. Tükürüklü. Artık sen çizgiyi aştın.
Zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.
Huzurumuz yok. Huzur vermiyorlar. İt gibi çalışıyorum. İt gibi. Estağfurullahsı yok. Gerçek bu. İt gibi çalışıyorum. İki gün, üç gün geleceğim Bodrum'da istirahat edeceğim. Ona bile yok diyorlar. Burada da sürün. Bak. Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Kimsenin kahrını çekemem. Çekemem. Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse, sonumuz timarhana, sonumuz timarhana.